Yüzyılların hikayesini taşıyan Pergamon'u, İnsanlık tarihine geçen parşömeni, coğrafi işaretli lezzetleri, taş döşeli sokaklarında geçmişin izleri. Bergama. Bence Bergama sokaklarıyla konuşur. El emeği, göz nuru zanaatleri, ilmek ilmek işlenen gelenekleri. Ve bence bir şehri en iyi çarşıları anlatır. Esnafında yılların bilgeliği, insanında samimiyetin sıcaklığı. Çarşısında tarihin, zanaatlerinde geleneğin gizlendiği Bergama'yı size çarşılarındaki ruhla anlatacağım. Yan yana dizilmiş dükkanları, el emeği ürünleri ve yıllara meydan okuyan ustalarıyla Bergama'nın çarşısındayım. Burası sadece bir alışveriş noktası değil, burası aynı zamanda ahilik kültürünün ve zanaatlerin de yaşatıldığı bir yer. Bu şirin çarşıda biraz zaman geçireceğim ve Bergama'nın ruhunu bu çarşıyla keşfedeceğim. Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Benim geldiğim ilk parşömenci burası.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Bunları siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, kendim çiziyorum.
Çok orijinal ve renkli bir yer. Şimdi parşömen denince aklımıza Bergama geliyor ama Bergama'dan dünyaya nasıl yayılmış?
Bergama geliyor. Antik dönem Bergama Krallığı ve Mısır İskenderiye Kütüphanesi'ndeki arasındaki rekabetten kaynaklanan ve aslında var olan bir buluş, parşömenin bulunuşu. E, o dönem e, bundan iki bin iki yüz yıl önce Mısır'ın papirüs kağıdını bize yasaklamasıyla e, parşömen aslında meydana geliyor. E, ve Krates isimli kütüphane müdürü kendisi yardımcısıyla beraber ilk parşömeni buluyor kralın emriyle.
Hı hı.
E, kağıtsız kalan Bergama'da parşömene kavuşuyor.
Böylece tüm dünyaya yayılan bir yazı maddesi haline geliyor.
Peki papirüsle farkı nedir?
Parşömenin en önemli özelliklerinden biri dayanıklılığı papirüse göre. Çünkü papirüs, Nil Nehri kenarlarındaki sazlıkların kurutularak yapılmasından elde edilen bir yazı maddesi. Ancak parşömen hayvan derisinden yapıldığı için daha dayanıklı. Katlanabilme özelliğinden dolayı biz bugünkü kullandığımız kitap formuna parşömenle geçiyoruz. Bu da çok önemli bir detay.
Peki zor bir iş mi bu? Siz nasıl başladınız? Nasıl merak saldınız?
Parşömene olan merakım aslında yaşadığım bir e, rahatsızlıktan ötürü e, başladı. Özellikle üzerine e, çizim yaptığım dönemler benim parşömene olan merakımı daha çok kamçıladı. O yüzden parşömenin üretim sürecine e, girmeyi e, istedim.
Burada usta çırak ilişkisi var mı?
Bu konuda biz çok şanslıyız çünkü bu geleneği gerçekten yaşatıyoruz. Bizim doksan iki yaşındaki İsmail amcamız şu an aktif olarak parşömen üretmese de bizlere e, zanaatını aktardığı için biz ona gerçekten minnettarız. E, benim de halihazırda yetiştirmiş olduğum bir çırağım var.
Ben de bir gönüllü olsam, bir çırak olmak istesem yapabilir miyim? Yani evet, bu bir aşka dönüşecek mi bilmiyorum, onu görürüz. <laughs> Ama mesela bir ustalık ne kadar sürüyor? Çırak olarak sıfırdan şöyle bir başlasam ne kadar sürede öğrenirim?
Kesinlikle bu e, aslında geleneksel zanaatlarda öyle üç beş ayda olunabilecek bir iş değil.
Hı hı.
Senelerinizi vermeniz gerekiyor. Benim e, parşömenle tanışıklığım on üç on dört yıla dayanıyor. Merakınızla biz bir başlayalım.
Olur.
Siz bence dokunduktan sonra karar vereceksiniz.
Denemeyi çok istiyorum. O zaman çırak olarak başlayalım.
Buyurun geçelim.
Bu parşömenleri gördüm ama keşke Pergamon'da gezebilseydim ya.
İlk defa böyle bir şey yapacağım için gerçekten heyecanlıyım. Ne yapıyoruz şimdi?
Hemen şimdi size gösteriyorum. İlk aşamada ham halde aldığım derileri hı hı. suda bekletiyorum ve bir haftalık süre sonunda kabaran deriyi kirece yatırıyorum. Şu an kireçteki derilerim bu halde.
Hı hı. Bu kireçteki derimiz. Bir görebilir miyim onu? Değil mi? Şu haldeydi.
Evet, ham halde aldığım deri bu şekilde.
Evet. Bu. Sonra bunu kireçte bekletiyoruz.
Tüylerini ve yağlarını temizleyince aslında şu tam tabaka çıkıyor.
Suyunu. Şu mu?
Evet.
Evet. Şöyle bir.
Parşömen haline geliyor.
Biz şimdi bunu mu elde etmeye çalışacağız?
Evet.
Hmm.
Bu şekilde parşömenimizi üreteceğiz.
Eskiden yani yazılar buraya yazılır.
Hatta şöyle ki önlü arkalı yazıldığı için parşömenin papirüse karşı bir zaferi daha var.
Hmm. Güzelmiş. Bunu elde etmek için çalışmamız başlasın mı o zaman?
Evet. Kavaleta sehpamızın üzerine alıyorum. Kavaleta sehpası ve kavaleta bıçağı.
Şimdi ben de denemek istiyorum.
Ee, gerçekten e, meşakkatli bir e, üründür parşömen.
<laughs> Bakalım.
Geleneksel zanaatların, e, kadim zanaatların gerçekten e, ağır bir işidir.
Çok belli.
Buyurun bir de siz deneyin bakalım. Kolay mı zor mu karar verin.
Haydi bakalım. Hiç kolay bir iş değil. Yani sadece bir küçük denedim. Zor zanaat.
Zor bir zanaat ama sonucu gerçekten güzel bir iş.
Evet. Diğer aşaması ama meşakkatli mi?
Yani artık bu tam tabaka parşömenlerin üzerine ben çizim yaptığım için orada artık keyifli, aslında mutfağın ön yüzü diyebiliriz.
Hı hı. Germe kısmı.
Germe kısmı bununla, bunun kadar zor değil.
Birlikte geleceğiz ama değil mi?
Hemen bakalım.
Haydi bakalım. Gerçekten zormuş yani bu ya her gün yapılacak iş mi bilmiyorum ama size kolaylıklar diliyorum.
Sevmeden yapılacak bir iş değil.
Eminim öyle değildir yani.
<laughs> Size şöyle küçük bir hediyem olacak.
Aa, çok teşekkür ediyorum. Programımızın tanıtımı.
Evet.
Çok. Ben bunu size takdim edeyim.
Evet, bu da sizin.
Ustam size, bu da bizim. Evet, şöyle kirletmeden üstüm başım kirlendi ama bu hatıra tertemiz kalsın. Çok teşekkür ediyorum. Çok da şık bir şey olmuş.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her zaman da saklayacağız. Çok güzel bir anı oldu.
Şans getirsin.
Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sefa getirdiniz.
Teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz?
Ha, sen al artık onları.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Bu iğne oyası mı?
Yok, tığ oyası.
Tığ oyası. Ha, ben de pek anlamıyorum ama zor mu tığ yapmak?
Yazma tığ oyası. Ha? Evet, tığ oyası. Yok, kolay.
Etrafını işliyorsunuz.
Bildiğin şey ko- aynen.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Evet, ben de yelek.
Bakayım mı? Hmm. Bu yeleğin neresi olacak?
Motifli yelek.
Yakası falan mı?
Arkası böyle vücudu. Bedeni bedeni yani.
Arkasına bir sürü mü olacak bundan?
Evet.
Parça parça. Ha.
Yok, böyle ü- üretiyoruz.
Ha.
Arkaya altı, önlere dörder.
Böyle güzellik kraliçelerinin böyle.
Oo, tam öyle oldu.
Ama öylesiniz de zaten. <laughs> Hep söylediğim gibi sanat sanat içindir. Yemek Buse için. En sevdiğim kısma geldim. Gezdim, dolaştım, yoruldum. Şimdi de Bergama'nın o güzel lezzetlerini tadacağım. Bakalım menüde neler olacak.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Şimdi çığırtmanız meşhurmuş, duydum.
Evet.
Başka neler var Bergama'ya özgü?
Onun yanında coğrafi işaretli Bergama köftemiz var. Ondan da size hazırlayabiliriz.
İkisi de mi coğrafi işaretli?
Evet, çığırtma ve köfte de coğrafi işareti. O zaman çığırtmayla başlayalım ya.
Şahane. İkisinden de az gelmez, çok da gelmez.
Olur, yeterli olur sizin için.
Tamam, birer porsiyon.
Hemen geliyor.
Teşekkür ederim.
Çırpmamız geldi. Patlıcanın en güzel hali bu.
Oh, bol yağlı.
Evet, bol zeytinyağlı. Zeytinyağlı yapılır.
Köfte de farklı görünüyor.
Evet, Bergama köftesinin tarihi çok eskidir. altmış yıllardan beri burada yapılır ve her pazartesi Bergama'nın pazarı kurulur. Köyden gelenler bu köfteyi yemeden gitmezler Bergama'da.
Hmm, evet, her yerin köftesi farklı, tadı da baharatı da farklı oluyor.
Evet.
Bunu da merak ediyorum ama çırpmanın adını merak ediyorum daha çok.
Çığırtma patlıcanları bol zeytinyağında ilk kızartırken çıkardığı sesten ötürü geliyor. Patlıcanları ilk attığımız zaman çığırıyor.
Hmm.
Oradan da ismi öyle geliyor.
<laughs>
Çığırtma diye. Ama olmazsa olmazı yoğurdu onun. Yoğurtla beraber güzel servis edilir.
Çırpma yoğurtla mı yeniyor?
Köftenin de olmazsa olmazı piyazımız. Bu da Bergama'nın zeytinyağıyla böyle.
Az baharatlı ve çok lezzetli. Ben çok sevdim. Bütün köfteleri seviyorum sanırım. Coğrafyamızdaki Bergama köftesi de nefis ama çığırtma favori.
Şimdi bir çay molası vereceğim. Gezmeye devam edeceğim ama çayımı buranın tarihi kahvesinde içeceğim. Sahibi de buranın eskisi, çarşının tarihini, geçmişini ondan dinleyeceğim. Oh, çaylar da geldi. Sohbetimize başlayabiliriz. Buyurun Adil Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Biraz gezdim. Bu çarşının tabii ki de tarihini merak ediyorum. Çok fazla tarihi yapı da var. Ta Osmanlı dönemine kadar da dayanıyormuş e, aslında kökenleri.
Evet.
Burada çarşıda kimler vardı zamanda, şimdi kimler var?
Bergama zaten tarihi bir şehir, ilkler şehri. İlk Türkiye'de kermes Bergama'da başladı. Parşömen Bergama'da başladı. Pazar Bergama'da başladı. Asya'nın en büyük kütüphanesi Bazilika Bergama'da. Akropol zaten söylemeye gerek yok. En büyük bir tarih. Asklepion öyle.
Bu çarşı pazar yasasının da yine ilk olarak Bergama'da yazıldığı konuşuluyor, söyleniyor.
Tabii tabii yani burası burası paz, pazar yeriydi zaten.
Ticaret için önemli bir yer yani.
Burası ticaret merkezdi. Şehir büyüdü. Şehir büyüdükten sonra yayılmaya başladı. Dolayısıyla eski sanatlar da kayboldu. Bergama'da burası Arasta dendiği zaman el sanatları merkeziydi. Arasta'yı sorarsanız beş yüze yakın dükkan var ama hepsi faal değil artık eskisi gibi. Ee, kalabilenler işine devam ediyor. Daha önceleri saraçlar, keçeciler, nalıncılar, yorgancılar, terziler hepsi burada toplanıyordu. Şimdi şu anda e, ayakta kalabilen devam ediyor. Şimdi burası her, her yer antik kent. Bedesten var Şadırvan'da, eski bir yapı, Ulu Cami, tarihi bir yer. bin beş yüz dokuzda yapılmış cami. Arkasından da aa, bu caminin yakınında bir hamam olmalı diye bin beş yüz on üçte de hamam yapılmış burada.
Kaç yıldır bu çarşıdasınız? Bu tarihi çarşının nelerine şahitlik ettiniz?
Ben çocukluğumdan beri buradayım. Burası eskiden gıda çarşısıydı. Kasaplar, on on beş tane kasap, on on beş tane sebze meyve, balıkhane falan vardı. Şimdi burası kapalı çarşı özelliğini kaybetti. Çünkü çarşı çoğaldı.
Çok güzel bir çınarın altında içiyoruz çaylarımızı. Onun hikayesi var mı?
Afiyet olsun. Hikayesi tabii ki var. Yani Bergamalı çınarın altında serinliyor. Bergama'da böyle bir çınar daha yok. Ha, çok çınar var ama bu çınar en yaşlı çınar.
Kaç yaşındadır tahminen?
beş yüz yaşında olduğu söyleniyor.
Yani eminim onun da çok fazla şahit olduğu şey vardır burada. Onun altında serinlemek de çok güzel.
Tabii canım, neler bu çınarın altından kimler geldi, kimler geçti.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Teşekkürler. Böyle her ilin, ilçenin bir kendine özgü yazması ya da böyle oyası, eşarbı olur ya ya da şalı.
Buyurun.
Sizde var mı?
Evet, tabii ki Bergama'nın has olan e, iğne oyası ile kızların çeyizinde olmazsa olmazlarıdır.
Bergama özgü bir şey var mı? Hı. Hmm.
E, özellikle Kozak yöresinin, evet, evet, Kozak yöresinin iğnesi her oyanın da bir ismi vardır.
Ha, güzelmiş. Kozak yöresinin. Ne mesela?
Bu kuzu sattıran oyası.
Ne anlama geliyor? Kuzu satran.
Evet, kuzu sat önceden insanlar bu oyayı yaptırmak için bir tane kuzu satarlarmış.
Aa. Ne kadar peki bu?
Hı hı. Vallahi ben e, misafirlere fiyat söyleyemiyorum.
Şimdi bana bir fiyat söyleyin, ben de alayım.
Sizin gibi güzel bir bayana hediye etmek isterim.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Evet, misafirimiz olarak.
<laughs> Hayır diyemeyeceğim çünkü normalde hiç takmayacağım.
<laughs> Evet. Çünkü size çok yakışan bir bayan olduğunuz için.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
Çok beğendim. Elinize emeğinize sağlık.
Evet, sağ ol.
Bergama'nın bir parçası olarak da üstümde taşıyacağım.
Güle güle kullanın. <laughs> Bergama hediyesi. <laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu çarşıda hemen her şey el işi göz nuru. Tıpkı başımdaki bu yazma gibi. Şimdi yine böyle bir yere gideceğim. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Ne zamandır yapıyorsunuz bunu?
otuz senedir yapıyorum.
Nereden öğrendiniz?
Baba mesleğim benim. Babamdan öğrendim. Babam da iki üç tane eleman yetiştirdi.
Hmm.
Şu an dikiyorlar, yorgan dikişi yapıyorlar. Yani gayet güzel bir meslek ama biraz sabırlı bir meslek.
Bir yorganı yapmak ne kadar sürüyor dikmek?
Bir buçuk iki gün sürüyor.
Peki, e, çok talep oluyor mu artık bu böyle yün yorganlara?
Yün yorganları değil, genellikle hafif ince yorgan istiyorlar.
Yün, pamuk. Hmm.
Fazla kalın. Şimdi çoğu evler e, eski tip, evet evet köylümüzün, kentimizin kullandığı bir yorgan bu.
Bu eski tip yorganlar bunlar. Hmm.
Çeyizlik yorgan bu.
Bunun içinde ne var?
Pamuk var bunun içinde.
Pamuk var. Hafif yani bu biraz daha.
Pamuk. Hafif, evet. Fazla ağır yorgan istemiyorlar. Şimdi çoğu evler doğalgazlı olduğu için, şey olduğu için bizim burada. Biz yine köylü kentimize hitap ediyoruz bu meslek. Yani köylümüz kentimiz devam ettiriyor.
Yüzsüğünüzü vereyim. Yorgan yüzsüğünü.
Nereye takıyoruz onu?
Orta parmağınızda. Heh, şöyle.
Aha, bu ne işe yarayacak?
Bu, bu iğneyi ileri doğru bak şu şekil taktığımız zaman iğneyi kaktırıyor.
Kaktıracağız mı?
Kaktıracağız. Öğrendikten sonra çok güzel bir meslek.
Tamam.
Ama çok sabırlı bir meslektir bu.
Yani tüm zanaat gibi, meslek gibi bu da aynı şekilde. Ben şimdi buradan bir başladım.
Evet, evet. Öyle yapmıyorsunuz. Şöyle altına.
Ben elimi mi koyacağım altına?
Şöyle yapın. Şuradan iğneyi.
Elimiz nerede? Elimizi nereye koyayım?
Şuradan şu şekil.
Ha, yine önce git.
İğneyi şu şekil yapıyorsunuz. Böyle çekip o düğüm tık yapacak orada.
Ha. Ha, tam orada son noktası onun.
Heh, şimdi başlayabilirsiniz.
Şimdi başlayacağım. Elimi burada tutuyorum hep, böyle mi?
Şu sol elinizi altında tutuyorsunuz.
Hep altta. Ha.
Şu parmağınızdan iğneyi kaktırıyorsunuz.
Şimdi kaktıracağım.
Kaktıracaksınız. Bak şu şekil.
Çok hoşuma gitti.
Böyle takıyorsunuz.
Takıyorum. Derin.
Şu
Ha. Ay elime. Tamam.
şu şekilde böyle iğneyi kaktırıyorsunuz ve kırılıyor yine.
Tam aşağıda kırıldı mı iğneniz?
<laughs> Kırılıyor yine. <laughs> Nazara geldik.
<laughs> Ustam. Sizden sonra kim yapacak şimdi? Babanızdan sonra siz devam edeceksiniz.
Benim iki tane oğlum var, okuyor. Ee, eğer tercih ederlerse, gelirlerse, yapmak isterlerse yani hayır demem.
Hı. Hı hı. Ama
Yani benden sonra bu yapacak işi iki tane oğlum yaparsa yapar, yapmazsa bu iş ölür.
başka çırak yok mu?
Çırak yok, yetişmiyor.
Ben bugün bu işi öğrenmek istesem ne kadar sürede öğrenirim?
Bir ay sürer.
Bir ay sürer.
Bir ay sürer. Bizim bu meslekte artık hazıra da döndüler.
Bu da gitti yine. Tabii o da var. Hazır.
Hazıra döndüler. Şimdi fabrikasyon yorganlar çıktı, makine dikişi yorganlar çıktı.
Hı hı.
Mesela her yerde var. Mağazalarda var, marketlere geliyor, şey geliyor. Yani bizim gibi bunlar böyle işçilikli yorgan yok. Hazır kare kare şeklinde hı hı. çok ince yorganlar var.
Biraz önce ben parşömen denedim. Fakat
Bizden daha mı kolay? Bizim meslekte.
bence daha kolay. Bence daha kolaydı. Çünkü bu hakikaten başka bir el işçiliği ve başka bir sabır istiyor ki yine çıkardım. <laughs> Ben pes ediyorum usta.
Pes ediyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Tamam, tamam.
Sağ olun.
Rica ederim.
Denemiş oldum.
<laughs>
Güzel oldu. Bunu koydum böyle.
Tamam.
Çekirdek mi bunlar?
Evet, bunlar çekirdekten sanat dediğim bir köşe.
Değişik. Hmm.
Burada herkesin gördüğü, bildiği ama bunlar tak haline dönüştürün bir şeyler vardır.
Hepsi gerçek çekirdek mi bunların?
Özellikle evet, gerçek çekirdek, kayısı çekirdeği, şeftali çekirdeği, karpuz çekirdeği, kabak çekirdeği gibi, hatta yöresel çam fıstık çekirdeği ve Antep fıstık çekirdekleri de dahil.
Çekirdekleri siz mi yediniz? Nasıl?
Ama şöyle bir şey de söyleyeyim ben size. Şurada keçi boynuzunun çekirdeği var. Hmm. Bunu yapmaktaki sebebim de bir atasözünden yola çıkarak iki dirhem bir çekirdek olmuşsunuz derler ya.
Şık olmuşsunuz derler normalde.
Evet, onu anlatmak için bu da Osmanlı döneminde Osmanlı altının otuz üç tane çekirdek olduğunu, on altısının bir dirhem ettiğini ve böylelikle iki dirhem bir çekirdek olduğu zaman bir Osmanlı altını yapar.
Hmm.
Yani güzel giyinen birisine de Osmanlı altın gibi evet olmuşsunuz diye iltifat edilmiş olur.
Altın gibi olmuşsun. Aa, çok güzelmiş hikayesi. Bayıldım. Hepsi birbirinden güzel gerçekten. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi günler olsun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bergama'nın coğrafi işaretli ürünlerinden biri de Bergama tulumu. Merak ediyoruz nasıl olduğunu.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar. Ee, şimdi meşhurmuş. Neden Bergama tulumu meşhur? Nasıl aldı bu coğrafi işareti?
Ee, Bergama tulumu zaten Bergama'nın nüfusunun çoğu hayvancılıkla geçimini sağlıyorlar ve e, yani göçebe bir şekilde yaşıyorlar. E, o yüzden Bergama tulumu büyük hayvan derilerine, yani koyun veya keçi derilerinin içine basılarak yapılır. E, koyun, keçi, inek sütünün karışımıdır. Hafif kuru, kırılgan, böyle damakta kendini belli eden bir tadı vardır. Ve tulumlarda saklandığı için de bozulmaz, dışarıda dayanır. Yani buranın yöremizin insanı da göçebe yaşadığı için uzun yıllar sağlıklı bir şekilde bu peyniri tüketmişler. Zaten çok faydalıdır, çok sağlıklıdır.
Şimdi farklı farklı bir sürü çeşit görüyorum. Dediğiniz gibi keçi, koyun, inek.
Evet. Evet.
Bu nedir? Bunda da bir...
Ee, bu içindeki bunun sırf koyun sütündendir.
Hmm.
Artık e, sağlık açısından büyük hayvan derilerine basmak ne yazık ki yaza- yasaklandı.
Onun nasıl tadı, daha mı ağır?
Ee, daha ağır oluyordu ve hani onun bekleme süreleri falan farklı oluyordu. Sağlık açısından ona artık yasak geldi. Ama bunlar, bunlara obruk deniliyor. Küçük oluyor bunlar. Bunlara bir yasak yok. Bundan dolayı şey yapılabiliyor.
Hı hı.
İsterseniz bundan da tadım yaptırabiliyorum.
Yani ben tadabileceğimi pek zannetmiyorum. Peynir yiyebilen bir insan olmadığım için, peynir tadı bana çok ağır geldiği için ama
Şöyle burada da zaten dışı deri yani direkt. Şöyle bu da.
hakkımı kameraman arkadaşım Yasin'e vereceğim. <laughs> Şöyle buyurunuz, ağzınızı açınız. Hı. Nasıl? Güzel. O sevmiş. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Dilerim e, böyle dalga dalga yayılır ve bilinir.
İnşallah.
Biz en azından Yasin aracılığıyla izleyicilerimize tattırmış olduk.
Evet, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz diyorum.
Sağ olun, iyi gezmeler.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Merhaba.
Ah, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Ne kadar otantik, ne kadar renkli ve modern. Evet, çok güzelmiş burası, kilimler. Burada mı dokunuyor bunlar?
Evet, burada dokunuyor. Ee, ve söylediğiniz gibi e, genel olarak dokumalarımız aslında gelenekselle modern olanı birleştiren bir yaklaşımla zaten yapıyoruz.
Okunuyor gerçekten ruhundan. Ee, peki Bergama'ya özgü kilimler var mı burada? Burada önemli bir e, zanaat mı aslında dokumacılık, halıcılık?
Evet. Evet, Bergama e, çok önemli bir yere sahip dokuma tarihine baktığımızda geçmişten de gelen bir gelenek var. Ee, üzücü olan şu ki tabii ki artık çok az insan bunu devam ettiriyor. Özellikle on dördüncü on beşinci yüzyıla baktığımızda Bergama'da dokunan halılar Avrupa'ya ihraç edilmiş. Ressamların e, tablolarına bile konu olmuş Bergama halıları. Ben biraz böyle hem kendi köklerimi böyle yad etmek için e, ayrıca da bu binlerce yıllık bir gelenek atalarımızdan bize miras kaldığı için bu onların emeklerine böyle bir borç gibi aslında. Bunu da gelecek nesillere aktarmaya çalışıyorum.
Dileriz aktarılır. Arasta'nın en renkli dükkanlarından biri. Hemen bir uğramak istedim.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Bu çarşıda vakit nasıl geçti anlamadım. Çınarının altında serinledim, yorganında ısındım, parşömenini denedim, lezzetlerini tattım. Her bir sokakta ayrı bir tat, her bir dükkanda ayrı bir hikaye kaldı aklımda. Yeni hayaller kurdum. Hayaller kurmaya da devam edeceğim. Çarşımızın, pazarımızın bol olacağı bir başka yerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Halkbank'ın katkılarıyla.